2000 yılında 1000 yıl zirvesinde kabul edilen 8 tane 1000 yıl kalkınma hedefi 2015 Eylül'de New York'ta 17 hedef olarak kabul edildi tekrar yeni bir listeyle. 8 tane olduğu dönemde altta konmuş hedefler yine iyiydi ama tam olarak büyük resmi aslında kaplamıyordu. Belki görev dağılımları ve ülkelerin aradan seçeceği hedefler kendiyle alakalı biraz daha net. Alt hedeflere baktığımızda yine indikatörlerinin daha kolay konulabileceği ve daha kolay izlenebilecek alt hedefleri var. Yani şu andaki resim aslında daha net. Yani bakınca bin yıl kalkınma hedeflerine. Yani bu da bir tür bir evrimsel süreç gibiydi. Şimdi tabii ki bunu kağıdın üstünde çok güzel duruyor. Gayet böyle renkli bir şekilde gösteriliyor. Herkes bakıp kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor ama tabii ki bunun eyleme geçmesi için politik olarak kabullenilmesi, bir finans mekanizmasına bağlanması, daha sonra da uygulanıp izlenmesi gerekiyor. Asıl şu anda zorluk bununla başlıyor. Ama bakıldığında zaten her ülke belli bir kalkınma çabası içerisinde bunun belki de daha sistematik ve küresel ölçekte bir manası olacak hale gelmesi için çok güzel bir referans. Bunları yerel ölçeğe tercüme etmek tabii ki önemli. Onun için bu alt hedeflere bakmak, ilgili olanları seçmek, mevcuttaki durumumuzu görüp bunda nereyi hedeflediğimizde çok net olarak koymamız gerekiyor. Bunun ana sahibi, tabii ki birçok sahibi var ülkede ama ana sahibi şu anda Kalkınma Bakanlığı ve biz de bu sürece destek vermek için net olarak zaten hani görevimiz de o. Bunu da Kalkınma Bakanlığı'yla da konuştuk. Umuyoruz ki önce duyurulmasından, farkındalığın artırılmasından eylem planına geçmesine bu yolda beraber çalışıyor olacağız. Bunu bekliyoruz. Şu anda 10. Kalkınma Planı var biliyorsunuz. 11'e doğru giden bir yoldayız. Yaptığımız projelerin büyük bir kısmı 11 için altlık hazırlamayı da aslında zaten içerirken 1000 yıl kalkınma hedefleriyle ilgili çabaların hepsi de 11. Kalkınma Planı'nın bu küresel hedeflerle paralel olarak gitmesi için de bir fırsat doğuruyor. 1000 yıl kalkınma hedeflerinden geçerken şöyle bir ilginç bir anekdot var yine. Burada bir üniversiteden bir davet aldık bu süreci anlatmamız için. Tam Paris COP toplantısından da önceydi, iklim taraflar toplantısından. Bu geçişi anlattık ve dedik ki 1000 yıl kalkınma hedefleri şimdi 17 tane oldu. Bir soru sordu bir öğrenci. Peki dedi, ben bu hedefleri kendime uyarlayabilir miyim? Bireysel olarak bu hedefleri koyabilir miyim? Çok güzeldi. Aslında gerçekten olay bireyden başlıyor. Biz her zaman tabandan tavana diye bir ideal mekanizma çizeriz. Doğru yönetişim için vesaire. Tabii ki o normalde yukarıdan da gelir, aşağıdan da orta yol bulmaktır ama bunun bir bireyden gelmesi bence çok güzel bir mesajdı. Belki de bu 1000 yıl kalkınma hedeflerinde olamayan ama Sürdürülebilir Kalkınma Hedeflerinin sunabildiği bir şey, insanların da kendi günlük hayatlarında oradan bir şeyler alıp uygulamaya geçirebilmesi. Bu da aslında aramızda konuştuğumuz belki de bir şekilde UNDP'nin bir iletişim kampanyasıyla bireyleri daha çok işin içine sokması için güzel bir şeydi bize, bir fikir olarak geldi. Çünkü biliyorsunuz farklı boyutlar var ama birey işin içine girmediği zaman da sonuna ulaşması da kolay değil hedeflerin.